Ortalamasını, aydınlatma oranını seksen yediye çıkarmış arkadaşlarımız. Bu gerçekten muhteşem bir aydınlatma oranının yükselişi olduğunu söylemek lazım. Aynı zamanda olay sayılarının düşmesi iki bin yirmi beşi yirmi dört ile kıyasladığımız zaman dörtte bir, yani yüzde yirmi beş yirmi altı baz e, rakamda olay sayılarını düşürmüşler. Ama eğer iki bin yirmi beşin ilk yedi ayını iki bin yirmi ikinin yedi ayıyla kıyaslarsak o zaman bu rakamın yüzde kırk dört olay sayısının düştüğünü söylüyoruz. Ve yine her gittiğimiz yerde ruhsatsız silahla bunları yakalamayla ilgili mücadelemizdeki rakamlarımızı paylaşıyoruz. dört Haziran iki bin yirmi üç, yani kabine döneminde göreve başladığımızdan bugüne Afyonkarahisar'da iki bin on dokuz silah yakalanmış, iki bin yüz yirmi yedi şahsa bu konuyla ilgili işlem yapıldığını görüyoruz. Kasten öldürme, cinayetle ilgili bu kabine döneminde değerli arkadaşlar faili meçhul ve faili firar olmadığını sizlerle paylaşmak istiyoruz. Ve yine bu kabine döneminde üç bin iki yüz dokuz kişi hapis yakalamayla ilgili işlem yapmış arkadaşlarımız bununla ilgili. Ve organize suç örgütleriyle ilgili yine bu kabine döneminde on dört organize suç örgütü çetesi bunlar çökertilmiş. Yapılan yirmi yedi operasyonda kırk altı tutuklu, otuz bir adli kontrol rakamlarını sunumlarında bizlerle paylaştılar ve insanlığın en büyük suçlarından, en büyük insanlık suçu olan uyuşturucuyla mücadelede Afyonkarahisar'da güvenlik birimlerimiz bu kabine döneminde beş yüz altmış beş tutuklu, yüz elli üç tutuklu, yüz yirmi altı virgül sekiz kilogram uyuşturucu madde, bir milyon beş yüz yirmi dört bin adet uyuşturucu madde, dokuz bin altı yüz kırk altı kök efendim ele geçirilmiş. Bir NARVAS var bizim, narkotik veri analiz sistemi. Yani ekranları başında bizi izleyen, başta Afyonkarahisarlı hemşerilerimiz olmak üzere bütün vatandaşlarımıza biz diyoruz ki uyuşturucuyla mücadele başta olmak üzere organize suç örgütleri veya gördüğünüz, duyduğunuz doğru olup olmadığına hiç bakmayın. Bize bunları söyleyin diyoruz. Özellikle uyuşturucuyla ilgili gelen ihbarları NARVAS yazılımımızla özel takip altına alıyoruz. Dolayısıyla bakın NARVAS'la ilgili bir Kasım iki bin yirmi üçten bugüne bin yirmi dört ihbar gelmiş Afyonlu kardeşlerimizden. yirmi beş operasyona sebebiyet vermiş bu gelen ihbarlar. Narkotikten bu şeylerden gelen ihbarlardan da bu tutuklamalardan önemli bir kısmı da bu gelen ihbarlardan çıkmış. Dolayısıyla biz arz cephesinde, talep cephesinde efendim bütün hemşerilerimizin her biri hep birlikte arz ve talep seferberlik ruhuyla mücadele ettiğimiz zaman güçlü olabiliriz. Bakın ben size şunu söylüyorum. Biz istihbarat olarak emniyet ve jandarma çok güçlüyüz. Ama biz uyuşturucuyla mücadelede hız yapmak istiyoruz. Yani dört gün içerisinde çözebileceğimiz bir meseleyi veya bir sokak satıcısı, torbacıyı dört dakikada yakalayabilecek bir ihbar gelirse biz o vatandaşımıza minnettar oluruz. Onu söylemek istiyorum ve bu noktada biz vatandaşlarımızın e, duyduklarını, gördüklerini bizlerden esirgememelerini özellikle istirham ediyorum. Ve son olarak da şunu söylemek istiyorum. Buradaki dört saate yakın toplantımızda on yedi ilçemiz, merkez ilçemiz her biriyle ilgili devriye sayılarımızı ve ekip sayılarımızı da ve polis sayılarımızı da değerlendirdik. Evet, bir vatandaşımıza düşen polis sayısıyla ilgili rakam iki yüz elli sekiz arkadaşlarımızın bize ifade ettiği. Biz biraz takviye yapmamız gerektiğini düşünüyoruz. Yapacağız da. Araçla ilgili özellikle on yaşın üzerindeki araçlarımızı gerek karargah yani bakanlık, emniyet ve jandarma birimlerimiz ama aynı zamanda e, meslek odalarımız, belediyelerimiz ve mahalli imkanlarla da diğer vilayetlerde bir kampanya şeklinde yaptığımız gibi burada da bunu e, artıracağız. Yeni araçları sektörümüze alacağız ve gece ve gündüz devriye ve ekip sayılarımızı hem önleyici asayişte hem de trafikte değerli arkadaşlar artıracağız. Ve son olarak bu güzel şehrimizin, Afyonkarahisar şehrimizin değerli valisine, onun şahsında mülki idare amirlerimizin, vali yardımcılarımız ve değerli kaymakamlarımızın her birine, emniyet müdürümüze, albayımıza, jandarma albayımıza ve onlarla birlikte karargahta çalışan ve aynı zamanda on yedi ilçemizdeki bölük ve ilçe emniyet amirlik ve müdürlüklerinde çalışan arkadaşlarımıza, polis merkezlerimiz ve kırsaldaki jandarma karakolumuzda aziz Afyonkarahisarlı hemşerilerimizin gece gündüz demeden cansiperhane bir şekilde Afyon'un huzuru, güvenliği, esenliği için çalışan bütün İçişleri ailemizin değerli mensuplarına da huzurlarınızda teşekkür ediyorum.
İyi ki varlar diyorum. Allah ayaklarına taş değdirmesin diyorum. Ekranları başında bizi izleyen Afyonkarahisarlı hemşehrilerimiz başta olmak üzere bütün vatandaşlarımıza da bu güzel şehirden sevgilerimizi, saygılarımızı iletiyoruz. Sizlere de teşekkür ediyoruz kıymetli basın mensupları.